Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle en sevdiğimiz mevsim hangisidir? Nedenini de belirterek aşağıya yazınız ile ilgili kısa cevap yazacağız. İkinci sınıf Türkçe kitabı En sevdiğimiz mevsim hangisidir? Nedenini belirterek aşağıya yazınız konusunu kısaca ele alacağız. En sevdiğiniz mevsim hangisidir? Nedenini de belirterek aşağıya yazınız ile ilgili kısa cevabı. Cevap: Benim en sevdiğim mevsim kış. Kışları kar yağıyor. Arkadaşlarımla beraber kardan adam yapıp kar topu oynamayı çok seviyorum. Bu yüzden en sevdiğim mevsim kıştır. En sevdiğim mevsim hangisidir? Nedenini belirterek aşağıya yazınız ile ilgili uzun cevabı. Cevap: En sevdiğim mevsim ilkbahar. İlkbaharda havalar yavaş yavaş ısınmaya başlar. Etrafta çiçekler rengarenk açarlar. Ağaçlar yemyeşil olur. Bu bana huzur veriyor ve arkadaşlarımla dışarıda oyunlar oynayabiliyorum. Ailemle kırlara pikniğe gidiyorum. Bunların hepsi çok eğlenceli geçtiği için ilkbaharı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler dileriz.